Arkadaşlar, bugün yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün SmackDown çıkıyoruz. <clears throat> Olayı anlatıyorum. İlk maç Stone Cold'la John Cena'ydı. X'te Money Crab Money şeydi, Ami X'le berabere kaldı. İkinci maç e, Ege'ydi. Neydi? Şey, Undertaker'la Stone Cold'un maçıydı. Ve ölüm maçıydı. Üç kere birbirlerini öldüren kazanıyordu. Ve Stone Cold üçe bir yenmişti Ege'yi.
Yo, yenmemiştin.
üçe üçe bir yendim. İki roundluydu. İkisini de üçe bir yenmişti.
Ege ile beraber yaptınız mı?
Ve evet.
Hani takımlıydık senle.
Hayır, o değildi.
Hı, tamam.
Ve bir tane videoya girmemişti. O da YouTube yüzünden girmeyen bir video vardı. Ve en efsanesi girmemişti YouTube yüzünden. O da <clears throat> o, o da o da kemer maçıydı. Undertaker'la John Cena'nın W B B macerası için kemer maçı vardı.
Aa, o maç çok güzeldi.
Ama o maçta Undertaker John Cena'yı dışarı attı ve
John Cena da sinirlendi. Birbirlerini çok pis dövdüler. Sonra Stone Cold da araya girdi. Sonra ben
ama ben girmeden önce bir şey diyeceğim. Ben girmeden önce seni yenmişti. Rampadan dışarı atarak girmene izin vermemişti.
evet
Öyle yenmişti. Sonra ben araya girmiştim.
on saniye kadar yenmişti. Sonra bu sefer de Undertaker'la Stone Cold yapacaktı. Ben de sinirlendim. Undertaker'a dalmaya başladım.
Hayır, ben yapmayacaktık. Ben sinirlenip san daldım.
Evet,
İkimiz ona dalmaya başladık.
aynen.
Ve olay çıktı, benim
Undertaker'ı öldürdük. Sonra e, ben ben Undertaker'a dalarken Stone Cold bana vurdu.
benim bacağım kırıldı.
Bu sefer de herkes birbirine dalmaya başladı ve böyleydi.
Ve ve orada benim bacağım da kırılmıştı. Yani Stone Cold sakat olarak dövüşecek. Hadi girişleri başlayalım. Açtım ve John Cena'mız geliyor.
Durun, daha şov yapacağım. İşte bu ya.
Açtım. Evet. John Cena herkesin kalbini alarak geliyor. Ve bana küfür hareket çekiyor.
La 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 la. Hayır, terbiyemizi bozmayalım. Namusumuz var. Hadi sen.
Ve ve sıra Stone Cold'daydı. Boom! Toprakları kırıyorum. Wow!
Hala hala.
Bana küfür hareket çekiyorum.
Ya tam başlamadı.
Biliyorum, öylesine vuruyorum. Beyler, Stone Cold diyorum. Wow!
Düşersin sağdan.
Evet, sağdan düşerim. Wow.
Tamam. Şimdi kuralları anlatıyorum. Normalde hakem...
Bu.
Hayır.
Bu benim olacak. Bu Minecraft benim olacak.
O şuradaki kar... Tamam yeter artık şu. Evet. Üstteki karpuzu kıran yeniyor. Kural bu. Normalde bir hakemimiz vardı. O da sahayı terk etti. Gitti. Adı neydi unuttum.
Muhittin amca.
Ha, doğru. Muhittin amca neden gelmedin?
Sen kiraladın zaten onu.
Aynen. Para verdim de bir sürü, nedense kaçtı bizden.
Dur, lag'a girdi. Tamam hadi başlasın. Stone Cold. Ah. Abi sen şavu, savurma mı aldın eline?
Hayır, gerçekten.
Çat diye savurdun beni.
Gerçekten ama.
Hadi hadi. Aa, lag girdi. Tamam, düzeldi.
Biz senin biliyoruz o laglarını.
Ama gerçekten lag giriyor.
Alayına dalmak yok Kaan, tamam mı?
Tamam abi, yine lag girdi. Ben hareket ettirmiyorum. İstersen benim tabletimden bak. Bak Eray. Gördün mü? Kendisi hareket ediyordu. Tamam, başlasın hadi. Hayır abi, sen o nasıl savurtabiliyorsun ya? Karakterini...
Doğru, tam pipine vuruyorum. O yüzden savruluyorsun.
Abi dur, yine lag girdi. Tamam, lag düzeldi. Abi tablet dünyanın en kötü tableti. Hep lag girip duruyor.
Ya alayına dalmak yok Kaan.
Seni dışarı attım.
Biraz gerçekçi ol.
Tamam. Hatta Johnson'a bir gün seninle de ölüm maçı yapalım. Sen de hep bana ikrah maçı yapıyorsun.
Ben.
Kırdım.
Ne çabuk abi.
Kırdım. Evet. Maçı ben kazandım. Müziğim çalsın.
Abi alayına dalma, ben de o sırada bekledim alayına dalma diye.
Oo, John Cena çok sinirlendi. Bunu hayır tanıyacağım. John Cena tarafından öldüreceğim hem de. Oo.
Senin karpuzunu alırım, gerisini söylemiyorum.
Yani ağzımızı basmayalım diyorsun değil mi kanki?
Aynen.
Stone Cold'un en iyi arkadaşı.
Hayır.
Sen en iyi arkadaşımsın benim.
Benim değilsin. Beni yendi.
Seni yenerim ama abi. İşte ben Stone oldum. Sana bir...
Bir dakika bir dakika bir şey yapacağım.
Evet. G G. Stone Cold şampiyonluk kemerine çok az kaldı. Ve bir dahaki maçında Undertaker'ı yenerse dünyanın en iyi SmackDown'cusu olacaktır. Ama yenemezsem sonra bir tane daha maç yapacak, onu da yenerse olacaktır.
Ay!
Aldım. <laughs>
Ben çıktım. Dur.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ve hep birlikte bir, iki, üç, son.
John Cena her zaman kazanır.